Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Her şeyin hakkınızda hayırlısı olsun. Bugünkü örgü anlatımımda bu patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu patiğimden daha önce de örmüştüm ama 37-38 numaralar için örmüştüm. Bu sefer 38-39 numaralar için istek aldım. Onun üzerine bu modeli tekrar örüyorum. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız arkadaşlar. Şimdi benim el ölçülerime göre bu patiğim 38-39 numaraları oldu. Şimdi bu patiğimi yapmak için arkadaşlar bir bordo ipim var. Bir beyaz simli ipim var. Bir de şöyle iğne ipliğim, bir de taş boncuklarım var arkadaşlar. Beni izleyenler bilir. Bunları küçük parçalara kesiyorum. İstediğim şekilde buraya patiğime dikiyorum iğne iplikle. 2,5 numarada şişim var. Şimdi ben şöyle burada bir işlem olmadığı için biraz ördüm arkadaşlar, video çok uzamasın diye. 24 ilmek attım şişime. 5 sıra haroşa ördüm. 5 sıradan sonra düzünde düz, tersinde ters ördüm. Bu son sıram arkadaşlar. 26 sıra ördüm ben bunu. Şöyle ilk ilmeği örmeden alıp diğerlerini düz olarak örüyorum. Bir de tığımız var arkadaşlar. Şu kenar oyalarını gitmek için tığı söylemeyi unuttum. 2 numara 1.75'te tığım var. Şimdi bu şekilde tamamladım 26 sıraya. Şurası şöyle patimizin üzeri oluyor arkadaşlar. Şimdi iki kenardan eksiltmeye geçiyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örüyorum. İki tane birlikte örüyorum. Öbür tarafta 4 ilmek kalana kadar devam örüyorum. Burada 4 ilmek kalınca şöyle ilmekleri yer değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir ilmeği örüp kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. Burada da sayma işlemini şu şekilde yaptım arkadaşlar. Şöyle haroşa sırasından sonra 2, 4, 6, 8 diye saydım. 26 sıra böyle olduktan sonra eksiltmeye geçtim.
Yine ilk ilmeği örmeden alıp bütün ilmekleri sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Bu sıramı tamamladım, geri döndüm. İlk ilmeği örmeden alıp yine bir ilmek örüyorum. İki tane birlikte örüyorum. Yine öbür tarafta 4 ilmek kalana kadar diğer ilmekleri ters olarak örüyorum. 4 ilmek kalınca ikisini birlikte örüyorum ama şöyle yer değişiyorum. İlmekle aynı olsun diye iki tarafta. Yine ikisini birlikte örüp tek ilmeği örüyorum. Kenar ilmeğini düz örüyorum. Geri dönüyorum. Şimdi bu şekilde arkadaşlar düzünde bir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmekleri düz örüyoruz. Tersinde kenar ilmeğinden sonra bir ilmek örüp ikisini birlikte örüyoruz. Bu tarafta da aynı şekilde. Şişimizde 10 ilmek kalana kadar bu işleme devam edelim. Şişimde 10 ilmek kalana kadar iki kenardan eksilttim. Şimdi iki kenardan ilmek çıkartarak yine 24 ilmekle devam edeceğiz. 25 ilmek olana kadar ilmek çıkartacağız iki kenardan. Şöyle ilk sayıdan başlıyorum. Bir ilmek çıkarttım. Şimdi çıkarttığım ilmeği yine örmeden alıyorum. Diğerlerini örüyorum. Şöyle göstereyim. Şu göz göz olan yerlerden ilmek çıkartıyoruz. Şimdi buradan ikinci ilmeğimi çıkartıp geri dönüyorum. İlk ilmeği yine örmeden alıp burada düz olarak örüyorum. Bütün ilmekleri düz ördüm. Tekrar buradan yine ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp yine ters olarak bütün ilmekleri örüyorum. Buradan da ilmek çıkartıp geri dönüyorum, düz olarak örüyorum. Şimdi bu şekilde de arkadaşlar şişimizde 25 ilmek olana kadar devam edelim. İki kenardan ilmek çıkartarak 25 ilmeğe ulaştım arkadaşlar. Şimdi çıkarttığımız ilmekleri artık bir süre şöyle ikisini birlikte örerek 24 ilmekle devam edeceğiz. Yine ilmek çıkartmaya da buradan devam ediyoruz. Şimdi bir eksilttim. Yine 24 ilmek kaldı şişimde. Şöyle sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 20, 22, 24. Şimdi bu taraftan da eksiltme yapacağım. 24 ilmekle devam edeceğiz. Çıkarttığımız ilmek hep 25. ilmek olacak. Şimdi ilk ilmeği örmeden alıp sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Bu tarafta 2 ilmek kalınca şöyle iç taraftan alarak ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Tekrar ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Sıra sonunda 2 ilmek kalınca yine ikisini birlikte örüyorum. Tekrar ilmek çıkartıyorum. Şimdi bu işlemi de arkadaşlar şöyle şuradan sayalım. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıra kalana kadar aynı şekilde devam ediyoruz. 9 sıra kalınca çıkarttığımız ilmekleri yine eksiltmeden devam edeceğiz. Bu şekilde iki kenardan ilmek çıkartıp çıkarttığımız ilmeği kenarındakiyle birlikte örüyoruz. Bu şekilde 9 sıra kalana kadar devam örelim. Sıra kalana kadar ördüm arkadaşlar. Benim öbür patiğimde 41 ilmek vardı en son. Şimdi buradan sonra çıkarttığım ilmekleri eksiltmeyeceğim. Devam öreceğim arkadaşlar. Şimdi bir ilmek buradan çıkardım. Devam örüyorum. Burada da eksiltme yapmıyorum artık. Kenardan ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp düz olarak örüyorum bu sıramı. Bu tarafta da yine aynı şekilde eksiltme yapmayıp kenardan ilmek çıkartıyorum. Artık bundan sonra eksiltmeyeceğiz. 41 ilmekten fazla olursa yine eksiltme yaparız arkadaşlar. Bu şekilde haroşalara kadar örüyorum. Haroşalarda haroşa örmeye başlıyorum. Böyle devam edelim. Kenardan ilmek çıkartarak ördüm arkadaşlar. Buradaki son ilmeğim, bu da 40. ilmek oluyor. Öbür taraftan da bir ilmek çıkartıp 41 ilmekle devam edeceğim.
Şöyle göstereyim. Haroşalara gelince burada birer birer haroşa ördüm, ters örgü. 5 ilmek haroşa olarak devam edeceğiz lastik olarak. Şimdi sıra sonuna kadar devam örüyorum. Bu taraftan da son ilmeği çıkartıyorum. Şişime takıyorum. Burada da 5 ilmek haroşa var. 5 ilmeği ters örgü yapıp diğerlerini düz olarak örüyorum. Bu tarafta da 5 ilmeği haroşa olarak örüyorum. Kenar ilmeğini düz örüyorum. Kenar ilmeğiyle beraber 5 ilmek oluyor. Şöyle bakalım. Bundan sonra patiğimizin topuk tarafını örüyoruz arkadaşlar. 5 ilmek burada kenar ilmeğinden beraber 5 ilmek bu tarafta. Lastik olarak 41 ilmek var toplamda patiğimde. 41 ilmeği topuğa kadar devam öreceğiz artık, başka bir işlemi yok. Şu şekilde topuğa gelince topuk yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle topuk yaptık. Bu şekilde topuğa kadar devam örelim. Siz kendinize örüyorsanız ayağınıza giyin, topuğunuza geldiyse topuk yapımına geçebilirsiniz. Çünkü ipler ve el ölçülerine göre değişebiliyor bu sayılar. Ben şimdi topuğa kadar devam örüp geliyorum. Patiğimi topuğa kadar ördüm arkadaşlar. Ben şöyle saydım, buradan 18 sıra haroşa oldu. Sizler kendinize örüyorsanız ayağınıza giyip topuğunuza geldiyse topuk yapımına geçebilirsiniz. Şimdi 16 ilmek örüyorum. 16 ilmekten sonra topuk yapımına başlıyorum. 16 ilmek ördüm. 16 da bu tarafta kalıyor. Ortada 9 ilmek var. 9 ilmeği de 7'ye düşürüyorum. Şöyle ikisini birlikte ördüm. 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 7. ilmekle kenarındakini birlikte ördüm. Şu 7 ilmekle topuk yapımına devam ediyorum. Geri döndüm. İki kenarda 17, 6'şer ilmek kaldı. Bunları da birer birer eksilteceğiz sıra sonuna kadar. Şimdi 6 ilmeği ördüm. 7. ilmekle şöyle ikisini birlikte iç taraftan düz olarak örüyorum. Geri dönüyorum. Tekrar ilk ilmeği örmeden alıyorum. 6 ilmek örüyorum.
7. ilmekle yine kenarındakini birlikte örüyorum, geri dönüyorum. Burada yine 7. ilmekle kenarındakini iç tarafından ikisini birlikte düz olarak örüyorum, geri dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar patiğimizde şöyle 2, 4, 6, 8 ilmek kalana kadar devam edelim. Sonra yine bir eksiltme yapacağım. Bu şekilde devam örüyorum. Burada şöyle ikisini birlikte örüyorum arkadaşlar. Burada bir ilmek eksiltiyorum. 7 ilmeği 6'ya düşürdüm. Şurada 8 ilmek kalınca şişimizde bu işlemi yaptım. Şimdi bir tane de bu taraftan eksiltiyorum. 5 ilmekle devam ediyorum. Haroşa sıralarına geldim. Buradaki 5 ilmeği de ters olarak örüyorum. Şöyle bir tane daha eksiltiyorum. 5'i de 4'e düşürdüm. Buradan şöyle ikisini birlikte örüp tekrar buradaki iki ilmeği beraber örüyorum. Geri dönüyorum. Son birer ilmek kaldı şişlerimde. Buraya lastiğe gelince arkadaşlar burayı da haroşa ördük. Şimdi son ilmekleri de ördüm. İkisini beraber patiğimi bitiriyorum. İki ilmek birlikte ördüm. Ördüğüm ilmeği geri şişime takıp ikisini birlikte ördüm. Bu şekilde patiğimi bitirdim arkadaşlar. İpimi kesip çektiriyorum. Şimdi kenar oyasına başlıyorum arkadaşlar. Bu modelde tam buradan başlarsak ipimizi koparmadan devam edebiliyoruz. Buradan şimdi başladım. Aynı yere iki kere batıyorum. Sonra bir iki haroşa arası bir daha batıyorum aynı yere iki sefer. Arada zincir çekmiyorum. Birinciye batmayıp ikinci sıraya batıyorum.
Kenar oyam böyle hanımlar, buraya kadar devam yapıyorum. Burada yine şöyle bir geçiş yapıyorum. Şu kenarlara devam ediyorum. Şöyle tutuyorum patiğimi, ilmek çıkarttığım yerlerden batacağım. Burayı da böyle devam ediyorum. Şuraya gelince şu sıradan devam ediyorum. Uç kısmına gelince şu tam ucunu şöyle biraz içe kıvırıyorum. Tam ucundan yaparsak parmaklarımızı rahatsız ediyor bu işlem. Onun için biraz iç tarafa kıvırıp şu şekilde üstünden devam ediyorum, üzerinden.
Uç tarafını ördükten sonra devam şuraya kadar örüyorum. Buraya gelince şu şekilde birbirine tutturuyorum. Tekrar bir zincir çekip buradan şu şekilde geçiş yapıyorum. Buradan haroşa sırasına gelince bir zincir çekip buradan devam ediyorum. Aynı yere iki kere batıyorum. Bir ikinci ilmeğe batıyorum. Burayı da sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıramı tamamladım. Şöyle geçiş yapıp ipimi kesip çektiriyorum. Patiğimin sade hali böyle arkadaşlar. Sizin böyle süsünüz yoksa böyle de giyebilirsiniz ya da istediğiniz gibi boncuklarla, pullarla da süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde süsledim. Bunları iğne iplikle dikiyorum arkadaşlar. Sizler silikon tabancanız varsa yapıştırabilirsiniz.
Şöyle ipimi içten yürütüyorum. Her boncukta kesmiyorum. Birinciyi diktim arkadaşlar. Dikme işlemi de böyle. Gerisini dikip geliyorum. Patiklerimi bitirdim hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar sağlık, mutluluk, huzur sizinle olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.